Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için salı günü gelen aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün Nescafe'nin çözülebilir kahvesi var. 100 gramlık oluyor. Fiyatı ise 79 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle Türk kahvesi var. Bu da 100 gram oluyor. Fiyatı ise bunun da 49 lira 50 kuruş ve kahve beyazlaştırıcısı var. Onu da göstereyim. Şu şekilde, bu da kaç grammış? 625 gramlık oluyor. %25 bedava oluyor. Fiyatı 115 lira. Ve burada da Keyifçi markasının Antep fıstığı var. Bu da 500 gramlık oluyor. Fiyatları 299 lira. Gesaş markasının şöyle ayva reçeli ve incir reçelleri var. Bunlar da her biri 1 kiloluk, fiyatı 59 lira 50 kuruş. Ve burada Kemal Kükrer'in acı sosları var. Fiyatı 45 lira. Ve Heinz markası Amerikan Burger, fiyatları ise 45 lira. Evet, burada da şöyle sos, hardal çeşit sosları var. Fiyatları 28 lira 50 kuruş. Ve mühler %100 nar ekşisi 250 gramlık, milimlik pardon. Fiyat 59 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle sumak var. Bunda 100 gramlık. Fiyatı ise 25 lira. Ve burada da Duru markasının pratik sebzeli bulgur pilavı var. Fiyatları 24 lira. Ve barbunya pilaki var. Onu da göstereyim. Fiyatları 26 lira 50 kuruş. Bunlar böyle hazır pişmiş yemekler oluyor. Ve burada da haşlanmış nohut var. Fiyatı 16 lira 50 kuruş. Ve burada da turna yemişi var. 150 gramlık oluyor. Bu da Simbat markasının. Fiyatları 59 lira 50 kuruş. Bunlar 150 gramlık oluyor. Mutmaster'ın şöyle boncuk fıstıkları var. 500 gram fiyatı 57 lira 50 kuruş. Ve burada da Nesquik'in gofretleri var. Bunlar da beşli olarak satılıyor. Fiyatları 35 lira. Ve burada Torku markasının Çilek kremalı yulaflı bisküvisi var. Fiyatları ise 55 lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve burada da yumurtalı uzun erişte makarnası var. Şöyle fiyatları ise 25 lira ve Cafe Krom'un şöyle üçü bir arada kahveleri var. Şu şekilde 32 adet var içinde. Fiyatları ise 139 lira. Ve burada da şöyle Doğuş markasının çayları var. Bergamot aromalı oluyor. Fiyatları ise 125 lira. Bunlar da yüzlü olarak satılıyor. Ve burada da 5 kiloluk pirinç var arkadaşlar. Yerli. Şu şekilde fiyatları ise 227 lira 50 kuruş. Bunlar da şöyle 5 kiloluk oluyor. Közlenmiş şöyle jelepor biberler var. Bunlar da fiyatları 25 lira. Ve üzüm sirkesi var. Onu da göstereyim. Torku markasının şöyle elma sirkesi ve üzüm sirkesi. Fiyatları ise 29 lira 75 kuruş fiyatları. Şöyle de üzüm sirkesini de göstereyim. Bunlar Torku markasının oluyor 500 milimlik. Ve nuggetlar var Knorr markasının. Şu şekilde bunu da göstereyim. Bunlar da körili oluyor. Beşli paket fiyatları 31 lira. Ve burada da şöyle Duru markasının içli köfte, esmer çiğ köftelik bulgur var. Şu şekilde fiyatları ise 34 lira 50 kuruş. Ve burada da koçbaşı olanı var. Onu da göstereyim. Pilavlık tane bulgur. Onun da fiyatı aynı şekilde. Ve burada da şöyle köftelik bulgur var. Sefer Kiter yazıyor. Şöyle içli köftelik olanı. Duru markasının fiyatı 34 lira 50 kuruş. Ve burada da Namlı markasının zeytinleri var. Onu da göstereyim. Şöyle 1 kiloluk fiyatı 169 lira fiyatları. Ve burada şöyle Kotex'in petleri var arkadaşlar. Şöyle hijyenik 9 adet fiyatları 45 lira. Ve burada da şöyle Dalan markasının sıvı sabunu var. Şöyle bunlar da kaç 3 litrelik oluyor. Fiyatları 69 lira 75 kuruş. Ve şöyle Porçöz'ün yüzey temizleyicileri var. Şöyle banyo olanı fiyatları ise 49 lira 50 kuruş ve Bakalım ve burada da şöyle WC temizleyiciler var. Ve mutfak olanı, onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların da 49 lira 50 kuruş. Ve burada şöyle WC temizleyicileri buradaymış arkadaşlar. Fiyatları 44 lira 50 kuruş. Ve komili var, ıslak havlular. Onların da fiyatları 49 lira 75 kuruş, üçlü olarak satılıyor. Ve burada şöyle saç tokaları var. Bükücü taç tokalar şu şekilde oluyor. Şurada böyle fiyatları 35 lira. Ve çoraplar var arkadaşlar. Patikler 18 lira 50 kuruş, dokuları da güzelmiş yani. Ve burada da şöyle eşleşen çoraplar var. Fiyatları bunların da 49 lira 50 kuruş. Ve toparlayıcı şu şekilde korseler var. Fiyatları 269 lira. Ve burada da şöyle erkek çorapları var. Bambulu oluyor. Bunların da gerçek dokuları çok yumuşakmış. Fiyatları 29 lira 50 kuruş. Pardon, 29 lira 75 kuruş. Ve erkek boxerları var. Şöyle çocuklar için. Fiyatları ise 79 lira 50 kuruş. Ve kız çocukları için de aynı şekilde var arkadaşlar. Bakalım var mı diye, yokmuş. Evet, burada da ikili atletler var. Kız ve erkek çocuklarına şu şekilde fiyatları ne kadarmış? Evet, iki fiyatı var arkadaşlar. Şöyle erkekli atletleri fiyatı 89 lira 50 kuruşmuş bu şekilde. Ve bakalım şöyle kız çocukları için de silipler var. İkili olarak satılıyor. Onlar da 59 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle yarım konç desen çoraplar var. Bunlar da kadınlar için fiyatları 29 lira. Ve dolgulu dolgusuz kadın sütyenleri var. Fiyatları ise 129 lira. Urban markasının şöyle kepeğe karşı şampuanı var. Toniği var arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Bu da aynı şekilde. Fiyatları şu anda göremedim arkadaşlar. Ve masaj sabunları varmış. Onu da göstereyim. Evet, burada da masaj sabunları var arkadaşlar. Şöyleymiş. Portakallı var. Kokuları da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle çeşit çeşit var arkadaşlar. Çilek, kiraz olanı. Fiyatları da 49 lira. Şöyle bakalım başka. Bu da vanilyalı oluyor. Ve şu pembesine bakalım. Bu da Şu şekilde natürel. Evet, bu da iris çiçeği olarak geçiyormuş. Fiyatları da dediğim gibi 49 lira ve saç maskeleri var. Onları da göstereyim. Şöyle keratinli, fiyatları 15 lira. Fa markasının şöyle deodorantları mı, saç spreyleriymiş. Şu şekilde fiyatları şu anda göremedim arkadaşlar. Ama şöyle size göstereyim. Mark makine temizleyicisi var. Evet, bu da 250 milimlik, fiyat 67 lira 50 kuruş ve Finish'in bulaşık makine temizleyicisi var. Fiyat 67 lira 50 kuruş ve Oral-B diş macunları var. Onlar da fiyatları 39 lira 50 kuruş. Evet, burada da Pril markasının şöyle üçlü bulaşık deterjanı var ve şöyle bir tanesi kaşmir losyon olarak geçiyor. Şu şekilde üçlü fırsat paketleri, fiyatları 148 lira 50 kuruş. Her biri 750 milimlik oluyor ve burada da şöyle Asperos bulaşık tabletleri var. Bunlar da 72 adet oluyor. Fiyatları ise 279 lira. Fiyatları bu şekilde. Ve burada da şöyle göstereyim. Perus markasının şöyle bulaşık deterjanı var. Fiyatına bakalım. Evet, fiyatı şu anda göremedim arkadaşlar. Ve şöyle Pril var. Pril'i göstereyim sizlere. 4 kiloluk toz bulaşık deterjanı, fiyatı 189 lira 75 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Maybelline'in ürünleri var. Şu şekilde göz kalemleri var. Kahve tonu ve siyah olanı, fiyatı 119 lira. Maskaralar var. Şöyle iki farklı çeşidi var. Evet, bazılarının fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle de rujlar var. Şöyle makyaj bazı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Lip balm allıklar var. Şöyle fondöten var. Şu şekilde ve kapatıcı var arkadaşlar. Bunlar şu şekilde, fiyatları şu anda göremedim ama şöyle size fikir olsun diye. Yani bir marketlerde bu tür ürünler var. Bugün Maybelline ürünleri çok güzel ürünler bu şekilde var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.